Merhaba sevgili Sektörel Başarı Programı izleyicileri, sektörler arası İstanbul yolculuğumuza Silivri'den devam ediyoruz efendim. Ve sizler için GRAMERSAN Mermer adlı firmaya konuk olduk. Yanımızda firmanın sahibi Sayın Enver Dorukhan Bargu bulunuyor. Şimdi çalışmaları hakkında kendisinden bilgiler alacağız. Merhaba.
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. Ürünlerimiz yurt dışından geliyor. Mermerlerimiz ithal olan da var, yerli olanlar da var. Ama granitlerimizin hepsi Hindistan'dan geliyor. İspanya'dan gelen az bir çeşit granitimiz var. Brezilya'dan gelen granitlerimiz de mevcut. Mermerlerde de İtalya ağırlıklı ve Türkiye ağırlıklı mermerlerimiz var.
Peki yurt dışından geliyor, burada şekilleniyor. Doğru mu?
Doğrudur, doğrudur. Burada bize plak olaraktan ya da este olaraktan geliyor. Biz onların ölçüye müşterinin isteği doğrultusunda son dokunuşu yapıp yerine yerleştiriyoruz.
Peki hangi şekli alıyor? Yani hangi ürünler bunlar? Nerelerde kullanılıyor?
Tezgah, yer döşemesi, duş yapıyoruz, kaplama, duvar kaplaması yapıyoruz. Ya gece lambasına kadar yapabiliyoruz yani. Aklınıza gelebilecek her şeyi yapıyoruz mermerden. Yapmaya çalışıyoruz daha doğrusu. Her geçen gün kendimizi daha da geliştirmeye çalışıyoruz.
Konutta ya da iş yerlerinde kullanılabiliyor değil mi?
Tabii ki, tabii ki her yerde kullanılabiliyor. Konutta, iş yerinde, bahçede döşemesi de var. Bahçelerde de kullanılabiliyor. Aklınıza gelebilecek hayatımızın her yerinde var aslında mermer.
Evet, çünkü doğal taş çok sağlıklı ve uzun ömürlü.
Evet, evet, evet. Hem uzun ömürlü hem de sağlıklı. Bu hijyen bakımında da leke tutmuyor, mikropları tutmuyor hiçbir şekilde. Hani o yönden biz de tavsiye ediyoruz müşterilerimize.
Çok güzel. Peki burada kaç metrekare alanda hizmet veriyorsunuz? Kaç kişiyle çalışıyorsunuz?
2000 metrekare içerisindeyiz. Yaklaşık 5 düzenli personelimiz var. 10'a yakında ekibimiz, yani 10 kişilik bir ekibimiz var.
Peki sektörünüz hızla gelişiyor, kendini yeniliyor, fuarlar düzenleniyor. Siz de katılıyor musunuz?
Fuarlara biz katılımcı olarak katılmıyoruz ama biz de ziyaretçi olarak düzenli takip ediyoruz fuarları. Yeniliklerde biz de sürekli yenilikleri takip ediyoruz.
Peki bu sektörde genç bir girişimci olarak hedefleriniz neler?
Hedeflerim her geçen gün daha iyisini yapmak. Her şeyin daha iyisini. Teknolojiyle ve günümüz çağıyla Karşılıklı yani oluşturulabilecek her şeyi yapabilmek.
Siz de zaten kendinizi güncelliyorsunuz. Her geçen gün gelişiyorsunuz.
Evet.
Teşekkür ediyoruz verdiğiniz güzel bilgiler için, değerli bilgiler için. Başarılarınızın devamı diliyorum.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, bugün sizlere İstanbul Silivri'den GRAMERSAN Mermer adlı firmadan seslendik efendim. Kendilerine ve ekibine başarılar diliyor. Şimdilik hoşça kalın diyoruz sizlere.